Yıllardır kaçış sendromu hastalığıyla mücadele eden Mehmet Ali Erbil'den kötü haber. Kendisinden kırk yaş küçük sevgilisi Gülseren Ceylan'a evlenme teklif eden Mehmet Ali Erbil'e aile engeli. İddiaya göre eski eşleri ve çocukları bu evliliğe karşı. Mehmet Ali Erbil sevgilisi Gülseren Ceylan'a doğum gününde evlenme teklif etti ancak altıncı evliliği için altmış altı yaşındaki ünlü şovmen ailesinden onay çıkmadı. İddiaya göre hem çocukları Ali Sade ve Yasmin Erbil hem de eski eşleri Muhsine Şehnaz Kamiloğlu ve Tuğba Coşkun bu evliliğe karşı çıktı. O kadar ki Ali Sade evlenemezsin, ben kardeş falan da istemiyorum diyerek babasını resti çekti. İlişkisini resmiyete dökmek isteyen ve sevgilisine yerin sonsuza dek benim yanım olsun diyen Mehmet Ali Erbil'in ne yapacağı merak konusu oldu. Öte yandan Erbil'in Gülseren Ceylan'a hediye ettiği tek taşın yüz bin dolar değerinde olduğu konuşuluyor. Ancak yüzüğün fiyatının on bin dolar civarında olduğu öne sürüldü. Ünlü şovmenin yakın bir tarihte de kaçış sendromu hastalığıyla sürekli mücadele ettiği ve hastalandığı ortaya çıktı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.